Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler. yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi tarihine kadar genel durumunuz nedir? Bugün onu değerlendireceğiz. Bakalım ikizlerimizi Şubat sonuna kadar genel olarak ne bekliyor? İkizlerimiz. Durumunuzdur bu arkadaşlar. Genel durumunuz. Siz kendinizi bu dönemde nasıl hissedeceksiniz? Karşı taraf durumu nedir? Partner veya durum. Düşüncelerinizde ne olacak sizin? Ve sonuç olarak ne elde edeceksiniz? Ne kazanacaksınız? Kartlarımız gözüküyor mu? Evet. Evet. İkizler Burcumuz. Arkadaşlar sesim az geliyormuş. Ee, elimizden geleni yapıyoruz. Sesi nasıl yükseltebiliriz diye. Umarım bu problem yakında çözülür. Evet, İkizler Burcu yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir. Oy. Biriyle bir kanat çekişmesi var arkadaşlar. Kim daha güçlü diye. İkizler Burcumuz. Bakalım. Evet, merkeziniz yani gündeminiz, siz kendiniz, duruşunuz, karşı taraf, durum, olay veya partner, sizin düşünceleriniz etki edecek durum ve elde edeceğiniz sonuç. Lenormand'la da desteklemeye çalışacağız arkadaşlar, anlamadığımız bir yer durum olduğunda. Şimdi destenin dibinde, ilk destemizin dibinde mektup var, haber var, bitmiş bir şey var. Ee, bu e, destenin dibi bugüne kadar olan olayları gösterir. Onları anlatır bize. Şimdi e, bitmiş bir olay var. Her nedirse durum. Herkes kendi durumuna göre alıntı yapsın lütfen. Çünkü açılım geneldir. Herkes de aynı etkiyi gösteremez. Onun için e, e, herkes dediğim gibi kendi durumuna uygun olarak e, bir e, alıntı yapsın. Şimdi bitmiş bir olay var. Bu bir, kimi işten çıkabilir, kimi eşinden ayrılır, kimi sevdiğinden ayrılır, kimi hayatında herhangi bir dönemi, bir durumu kapatmış olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum. Bir şey bitmiş, üstü topraklanmış, yok artık. Oradan bir haber geliyor. Veya siz bir haber bekliyorsunuz. Bir mektup, bir resmi evrak var. Resmi de olur, normal haber olur bu. İnternet üzerinden olur, ondan sonra telefonla olur veya resmi bir evrak gelir size. Bir e, mektup. Burada da Evet, maddiyat var e, veya e, bir maddi yetmemezlik var kimilerinde, kimilerinde manevi yetmemezlik, yani e, yoksunluk, maddi veya manevi bir yoksunluk var. E, el açmış böyle istiyoruz, bekliyoruz, lütfen bana da verin <laughs> gibilerden. Ama orada bir şey var, bir eli ayağı bağlı, yerinden kıpırdamayan bir olay var. Yani belki birinden bir e, maddi beklentiniz vardı, oradan haber bekliyorsunuz. Belki birinden manevi bir e, desteğe ihtiyacınız var, oradan haber bekliyorsunuz. Bu sizin geçmişiniz. Yani bugüne kadar olan olaylar. Şimdi bakalım sizin gündeminizde ne var? E, gündeminizde kart oynayan insanlar var burada ve e, bir e, yeni çocuk, çocuksu bir enerji var burada arkadaşlar. Kiminin çocuklarıyla ilgili olabilir. Bu bir kararsızlıktır. Kart oynayan insanlar kararsızlı, kararsızlar ama e, aslında şöyle bir durum var burada. Üç kişi var e, enerjide. E, ikisi oynuyorlar. Biri durup düşünüyor ayakta. Bekliyor, düşünüyor. Oynasam mı, gitsem mi, kalsam mı? Çünkü bildiği bir şeydir bunun. E, gitse de gideceği yerde ne bekliyor onu biliyor. Kalsa da oynasa da ne e, olacağını biliyor. Bir kararsızlıktır bu. Tamam mı? Yapsam mı yapmasam mı? İkilemdir bu. E, ve işin içinde kimilerinin çocukları var. Kimileri na- naifçe, safça, çocuksu bir enerjiyle olabilir, düşünebilirim, kalabilirim gibilerden yeni başlangıçtır bu. E, ve e, enerjinizde e, bir de para kralı geldi. Para kralı dediğim gibi maddiyattır, e, stabilliktir. E, kimileri için eştir, kimileri için müdürdür, patrondur, e, kimileri için iş ortağıdır, bilemeyeceğim şimdi. Herkeste durum farklıdır. Ee, para, maddiyat önemli olan şu anda gözüken budur, maddiyat veya bu geçmişle ilgili bir takım bir durumdur. E, maddi bir e, mevzu var işin içinde veya tılsım kralı e, toprak elementi insanları da gösterebilir eşler dışında. Evet, toprak ruhları kimdi bizde? E, başaklar, oğlaklar ve boğalar. Böyle bir insanın enerjisi de olabilir gündeminizde. Kiminde babadır, kiminde eştir, kiminde patrondur dediğim gibi. Orada evet bir kararsızlık var, bir çocuksu bir beklenti var, bir haber belki oradan gelmiştir veya bekliyorsunuzdur. Geçmişte tanıdığınız birisi olabilir bu. Daha önce tanıdığınız birisi olabilir. Şimdi bakalım siz bu dönemde kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Siz bir bir taraftan bir takiptesiniz. Bilgi topluyorsunuz.
Ee, uzak yolla ilgili olabilir bu. Uzaktadır bu insan belki veya siz birinin yolunu bekliyorsunuz. Oradan bir haber bekliyorsunuz. Burada da haber, haber çıktı. Burada da e, çocuksu bir enerjidir aslında sizinki. Daha böyle bir e, e, dediğim gibi böyle atılgan bir durum değil ama bir bilgi almak, bir e, bilgi elde etmek veya uzak yolla e, alsanız o bilgiyi siz böyle bir e, bir ilerleme yaşayacaksınız. Böyle bir fırlayıp yerinizden uçacaksınız gibi. Bakalım ortak enerjinizdeki bu e, tılsım kralı, bu çocuksu bir haber nedir ikizlerimiz için? E, eşinizle ilgili olabilir veya iş anlaşması olabilir. Yüzük geldi. E, veya bir döngü olabilir. Daha önce yaşadığınız bir döngüdür. Aşk çıktı destemizin dibinde. Aşkla ilgili de olabilir. Eşinizle de ilgili olabilir dediğim gibi. Ee, belki kimileriniz uzaktasınız, siz kendiniz. Belki bir yola bir yol kat etmek istiyorsunuz manevi olarak veya fiziki anlamda bir yere gitmek istiyorsunuz. yirmi sekiz Şubat'a kadar gündeminizde bu var. Ama bir takiptesiniz siz. Haber bekliyorsunuz. Nedir ikizlerimizin kendi durumu? Yol ayrımı var. Çok önemli bir karar kabul etmeniz lazım. Ama şu anda düşünüyorsunuz. Şimdi bütün kartlar açıldıktan sonra ben size başka bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bakalım karşı tarafın durumu nedir? Karşı taraf arkadaşlar hırsız ve aile. Şimdi bu nedir? Herkes için farklı enerji gösterebilir. Kimileri aileli bir insanla ilgili ama size dürüst olmayan bir insanla ilgili bir e, mevzunuz var. Evlisiniz. Karşınızdaki insan da evlidir. Kadınlarımızdan bahsediyorum. Ama bu insan size karşı dürüst değil. Zaten ailesinde mutlu. Size böyle hırsız gibi yanaşıyor. Yani siz hırsızsınız anlamında değil bu. Ama size dürüst değil. Size karşı böyle bir yalan, yanlış, sahte böyle bir yanaşımı var. Size böyle sizden bir şey mi elde edinmeye çalışıyor veya sizden sizi bir şekilde kullanmaya mı çalışıyor? Böyle bir durum var bu karşı tarafta. Erkeklerimiz ise ikizler buraya bakan, yani bizi seyreden erke, erkeklerse siz de takiptesiniz. Siz de bir yol alma istiyorsunuz. Birileriyle bir yola çıkmak istiyorsunuz. Ama bir, bir yol ayrımındasınız. Karşı tarafsa size kadınlarımız, ikiz erkeklerimize pek güvenmiyorlar. Sanki şey gibi bakıyorlar böyle, acaba bundan ne bekleyebilirim? Aslında akıllarında, düşüncelerinde aile var. İstiyorlar mutlu, mesut olmayı sizinle. Ama geçmişte bir e, kumar oynar gibi bir oyun olmuş, bir, bir durum olmuş. Şimdi bu hırsız buraya bakıyor. E, belki bir maddi mevzu olmuş, belki e, evlilikle ilgili bir konu olmuş, kimilerinde çocuklarla ilgili, kimilerinde geçmiş arkadaşlarla ilgili veya daha önce yaşadığınız bir durumla ilgili bir mevzu olmuş. Şimdi karşı taraf kadın e, size pek güvenmiyor. Böyle e, acaba bir, bir yanlış daha e, yapar mı bana gibilerden. Sonuçta burada insanlar kumar oynuyorlar. Bakalım karşı taraf niye bu enerjidedir size karşı? Kadın da olsa erkek de olsa. Burada bir gizli durum var. Bu tarafta gizli bir durum var. Kitap bağlıdır, daha bize kapalıdır, daha bize açılmamış. Yani karşınızdaki durum her neyse siz e, tam olarak bilmiyorsunuz orada ne olup bitiyor. Çünkü kitap kapalıdır arkadaşlar. Şimdi bakalım sizin düşüncelerinizde ne var? Evet. Bakın e, burada da tilki geldi düşüncelerinizde ve bir teklif var burada. Şimdi tilki nedir? E, iş için konuşuyor olsak e, profesyonellik e, anlamına gelir. İş için güzel, olumlu bir e, enerjidir bu. Niye e, olumludur? Çünkü e, şimdiye kadar e, işle ilgili bütün elde edindiğiniz bilgileri, tecrübeleri siz böyle akıllıca, yavaşça, ihtiyat ederek, ondan sonra böyle e, yavaş yavaş, us, usulca e, bir takım bilgiler edinmeye çalışıyorsunuz. E, yani küçük küçük bir işler yapmaya çalışıyorsunuz. Elindekinin, elinizdekinin değerini biliyorsunuz. İş için bu iyidir. Ama e, özel hayat için e, belki çocuklarınızla ilgili bir düşünceleriniz var e, aklınızda. Hani acaba böyle yeni yetme bir çocuklarınız varsa şöyle on dört on beş yaşına kadar e, onlarla ilgili bir şeyler düşünüyorsunuz. Acaba bu çocuk bana yalan mı söylüyor işte veya ne bileyim çok açık değil mi bana? E, veya sizin çocuklarla ilgili konu değilse siz bir yere bir tohum ekmeği istiyorsunuz. Bir şeye başlamak istiyorsunuz ama aklınızda bir, bir takım kurnazlıklar var. Ee, bakalım Lenormand nasıl görüyor sizin düşüncelerinizi, ikizlerin düşüncelerini. Ve burada bir düşman var. Yılan geldi size, düşman geldi. Arkadaşlar sizin düşünceleriniz e, çok güzeldir diyemeyeceğim. Çünkü yılan bir taraftan e, iyi bir şeydir. Niye? Çünkü yılan bir kabuk değiştirir. Bir e, akıllı, e, nasıl derler, olgun, böyle iyi düşünen, iyi derken yani tecrübeli bir insandır. O duruşunu, konuşmasını, ne istediğini bilen akıllı bir insandır. Akıllı. Ama sessiz, yavaş yavaş istediğini elde eden insandır. Belki siz bir yerde bir bir işe başlamak istiyorsunuz. Bunun için bir takım hem profesyonel olarak böyle tilki dediğim, demin anlattığım gibi aklınızı kullanmak istiyorsunuz. Hem bu yılan gibi olgun davranmak istiyorsunuz. Böyle bir düşünce, böyle bir bir yere tohum ekme de olabilir veya birine teklifle gitmek istiyorsunuz. Ama bunu çok açık, net bir şekilde yapmıyorsunuz. Böyle dolambaçlı yollarla yapmaya çalışıyorsunuz. Bu da olabilir. Ondan sonra veya sağlıkla ilgili bir takım konular olabilir. Çünkü yılan bir de sağlamlığı gösterir bize. Şimdi bakalım siz elde ne diyorsunuz bu dönemin sonuna. Şimdi yedi kılıç ve tılsım ası geldi. Lenormand nasıl görüyor bu durumu? Şimdi e, güzel aslında. Bakın arkadaşlar, yedi kılıç yalan dolan bir takım işlerdir. Burada e, fener tutulmuş e, dışarıya ama bu insanı kenardan hiç beklemediği bir yerden bir yılan ısırıyor. Burada da yılan var, burada da yılan nedir? Düşmandır. Dediğim gibi aşağıda da bir yılan ısırıyor ama beklemedik yerden ısırıyor. İnsan feneri farklı tarafa tutuyor ama tehlike başka yerden geliyor. Bu işin içinde para var ve çok büyük paralar var burada veya kimileri için duygusallık var. Derin duygusallık, stabil oturmuş böyle büyük bir şey. Veya kimileri için bir şanstır bu. Yani herkes de farklı olabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim. Bir takım ikizlerimiz için şimdi sizin kartlarınız bunlardır. Bakın bunlar. Bunlar sizin kartlardır. Şimdi bir takım ikizlerimiz için evet bir ikilemleri var. Bir safça bir inançları var bir şeye. Ama takipteler, pek de güvenmiyorlar. Ama kurnazca bir takım şeyleri elde etmeye çalışıyorlar. Ve beklenmedik bir anda onları bir yılan sokuyor. Ee, ama yanınızda sizi etkileyen insan, durum her neyse e, uzak yoldan bir insandır. Tılsım kralı. Ee, orada bir yeni başlangıç yapmak istiyorsunuz. E, aile var işin içinde ve şans o insandan yana. Sizden değil de ondan yana şans. Ama balıklar güzel enerji verir, enerji getirir. Şimdi e, dediğim gibi iki, iki grupta herkes de aynı şekilde kendini gösteremez. Kimileri için, kimileri ikizler, ikizlerimiz e, evet bu akıllı, bu kurnazlıktan yararlanıp Bu küçük tılsımı büyük tılsıma çevirebilirler. Bu küçük tılsımı dediğim gibi bir tohumu bu büyük bir tılsım haline getirebilirler. Büyük bir şans, büyük bir para, büyük bir kazanç. Almak istedikleri bir şey varsa evet o olabilir. Çünkü tılsım kralı burada geldi. Hep para. Burada duygusallıktan çok para var. Balıklar paradır. Bu para. Kimileri araba almak istiyorsa evet anlaşma yapıp bir erkek de size yardım edebilir. Alabilirsiniz. Ondan sonra kimileri büyük bir para bekliyorlarsa evet elde edebilirsiniz. Hmm, karşı taraf her ne kadar bunu bir gizli saklı belki yapmaya çalışıyor. E, kimileri için de dediğim gibi. Şimdi burada siz önemli olan bir tek bozan bu açılımı kart e, e, şu yedi kılıçla buradaki beş kılıçtır. beş kupadır pardon. E, çünkü şeydir bunlar, bir de buradaki beş kılıçtır arkadaşlar. Çünkü bunlar biraz e, biraz değil de hani güven verici enerjiler değil. Onun için diyorum iki takıma ayrılabilir ikizlerimiz. Kimileri akıllıca davranıp bu küçük tılsımı büyük tılsıma çevirip bu duygusallığı, bu parayı, bu şansı elde edebilir. Bu anlaşma yapabilirler. Bir takım e, gündeminiz neyse artık burada haber bekliyordunuz ya burada. Kimileri de bu şanslarını kaçırabilirler. Yılan onları beklenmedik yerden sokar. Hmm, onun için burada bir kararsızlığınız var. İyice düşünün, güzelce düşünün, gözünüzü dört açın. Karşınızdaki insanı iyice bir araştırın. Bu niye böyle hırsız gibi size davranmaya çalışıyor? Nedir bunun gizli tuttuğu bir şey durum burada? Ee, onun dışında e, aklınızı güzelce kullanırsanız bu şans size gelir, bu para size gelir, bu anlaşma size gelir. Kimileri evlilik teklifi alabilirler. Çünkü burada yüzük geldi Tılsım Kralı'ndan. Büyük bir şans geldi size. Aile geldi burada. <clears throat> Belki bu hırsızın enerjisi de o da size çok güvenmiyor. Bu da olabilir. Onun için şimdi sessizliğini koruyor. Böyle saklı tutuyor bir takım olayları. Sadece dikkat edin. Bekarlarımız karşınıza bir biri çıkarsa bu dönemde yirmi sekiz Şubat'a kadar aileli olabilir ve bunu sizden saklayabilir. Maddi olarak evet güzel, şanslı falan böyle bir bakıyorsunuz. Çok güzel bir e, konumu, statüsü var falan. Ama e, evli olabilir bu insan. Buna dikkat ediyoruz. Bunun dışında başka size söyleyeceğim bir şey yok. Evet, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımızın gelişmesi için desteğinize ihtiyacımız var. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.